üç, iki, bir. Hoş geldiniz sayın seyirciler. Şu an yanımda kim var? Tavşan.
Efendim.
Ha, yanımda kim var diyorum. Tavşan diyorum. Hiç ses vermiyor valla.
Yanında kim var dedin, ismini söyledin yani.
Ha, işte, işte.
Benim orada ben varım mı diyeyim yani.
Evet, orada sen ben varım diyeceksin. Kendini arkadaşlara tanıtacaksınız. Tavşan kendisi. Esas ne diye tanıyorlar? İsmini söyleyeyim mi? Alihan diye.
Tavşan diye tanıyorlardır ama <laughs> zannetmiyorum Alihan diye bir isminin bilindiğini.
Tavşan.
Yani zor yani bayağı.
Bayağı. <laughs>
<laughs>
Titan'ı tank olarak seçiyorum. Artili almıyorum ya. Tank olarak alıyorum. Evet arkadaş, yine atlıyoruz aşağı. Şurası çok güzel ama yani oyuna giriş ensentesi.
Ben yine lam lambanın üstüne atladım. <laughs> Çok iyi ya. Bak bak nereye koşuyorsun delikanlı?
Abi içeri gireceğim. Binanın içerisine giriyorum. Ee, altı x zoom'um var. O yüzden dikkatli konuşalım. Sen mi yanımda gö- şey yapıyorsun lan?
Yok.
Birisi yanımda koşuyor lan.
altı x zoom'dan korksaydım. Sniper oynamazdık kardeş.
Ya işte anam aşağı düştüm, atladım ya da. Bu düşman nerede lan? Gel çık. Nereye çıkacak? Yukarı mı çıkacak acaba? Kaçırdım lan adamı. Hay Allah kahretmesin, ne güzel.
Okey. Bakalım Assassin'de yine akabilecek miyim?
Ah! Abi ne adam görebiliyorum ne adam vurabiliyorum. Ne güzel iş. Zaten göremeyince de vuramıyorsun değil mi?
Akamadım.
Ah, ada, öl, yerdeyken vurdum herifi ya. Günahkar.
Bu arada bu, bu map'te sadece şey var, düşman var.
Nasıl yani düşman var?
Yani şey, botlar yok galiba. Ha, varmış pardon.
Vardır ya. Yani. Ah dur lan. Ah ya duvara sıkıştım ya. Hep senin yüzünden. Şey diyor, space'e basıyoruz değil mi? Ha. Bu ne yapıyor? Botu, botu mu kurtarıyor öyle? Bu da oha shotgun'la ateş ediyor ya. Ya ne kadar ahlaksızlık varsa bizi buluyor. Şurada sniper.
Shotgun'ı at.
Sniper almışım ben. Sniper gibi.
Shotgun'ı ateş etmek ahlaksızlık mı?
Abi yakınıma giriyor. Ben sniper'ım ama.
Koruyacaksın kardeş kendini. Bu hayat böyle. Korumayana korurlar. <laughs> Çok saçma bir şey söyledim. Bilmiyorum.
Çok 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 çok, çok ahlaksız bir şey söyledin şimdi ama yani.
Hayır işte bile ben ahlaksız biri değilim. Sen hep küfür ediyorsun burada. Ben şimdi konuşturma beni burada.
Ben ya işte arkadaşlar bu kadar. Aa, bunlar bizden. Smoke sis attılar bak bak yine sis attılar.
Hadi bu.
Şurada.
Titanfall. Titan ne ya?
Ay.
Titan.
Aa, bu bizdenmiş lan. Aa, ben niye adam göremiyorum?
Follow mode. Come on man. Come on big boy.
Arkadaşlar şurada herifler var ama ağaçlar yüzünden göremiyorum. Altımda birisi mi var? Yok. Yok. Şuna bak, bütün herkes de balkona gitmiş oraya. Mevzi almışlar. Ne kadar ahlaksızlık ya. Biraz, biraz sonra Titan tabi gelecekmiş.
Ah, vurdu beni.
Bu kim lan? Bu bizden mi? Aa, bu düşmanmış lan. Ah, kaçırdım lan herifi. Onu ah aldım, tamam. Şimdi yanıma doğacak, yanıma gelecek herif kesin. Bak dedim ben sana. Dedim dedim, biliyor musun orayı?
Oh, yeneceğiz mi? Yeneceğiz galiba.
Yeneceğiz mi? Ben iki kişi mi öldürdüm ya?
Allah'ım inşallah yeneriz.
Tartı.
Titan'ım düştü. Titan'ım.
Şöyle arkadaşı biraz alalım şöyle. Nerede nerede? Şu da düştü. Lan vurma, ittirme şunu.
Aman tanrım. Lütfen bize yardım edin.
Aa, tankımı şey yapıyorlar. Oo, tankım.
Birisinin sadece gelip boynumu kırdığını gördüm. Çok kötüydü.
Aa, ulan ben adamı göremiyorum. Tankıma mı bakacağım, adama bakacağım ya. Tank, Titanım, Titanım gelir misin? Charlie. Charlie oğlum gel. Charlie diye bir dizi vardı eski. Şey dizi mi? Şey.
Seninkinin adı Charlie mi?
Charlie koydum ya. Hem maymun gibi.
Benimki Abdullah.
Abdullah mı? Abdullah'a selam söylüyorum o zaman.
Bak şurada birisi var. Lan sen tek tek sinsi sen misin ya?
Koş Apo, koş.
Charlie gel Charlie.
Kötü, kötü titanları vuracağız.
Obje change complete bir şeyler.
Bunlar kafir titanlar.
Evet. Benim Charlie ölmüş ya. Charlie gitmiş. Şu çatıda kimse kalmadı. Oha dur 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 aşağı in.
Allah Allah gidiyor. Apo gidiyor Apo.
Abi ne?
Apo! Allah Apo gitti.
Şunu ateş edelim arkadaşlar. Kırmızı oldu. Abi duvara çarptı ya. Nasıl kaçar oradan? Ya yan, hemen taramalı gel zaten. Hiç eksik olma. Nasıl bakıyor bak. Nasıl gelmiş beni vuruyor. Snipers. Şu binanın üstüne. Oo, yine mi smoke attınız lan?
Titan Punch.
Ah ulan adam ulan yanlış, ah be yanlış yere bak. Bak bak herif önüne çıkmışım ya. Olaya geldin arkadaşlar ya.
Hadi be dibindeymiş.
Ah yukarı çıkamadık ya. Neyse. Aa Victory oldu. Kaçırma herifleri. Herifleri kaçırma. Nerede? Çıkış neresi? Nerede? Nereye uçak?
Onlar kaçmaya çalışacak. Biz onları tutmamız gerekiyor.
Tamam. Tamam ben nerede tutacağım onu soruyorum. Aa, burası.
Ya haritada gözüküyor ya.
Burası. Burası la. Bu doğru yerdeyim. Gel. Ah. Lan ölür müyüm yani orada ya? Abi bu ne ya? Bu. Üf, Titan'ı da çıkartamadım ya. Hepsinin yüzünden.
Ben ne yaptım be?
on saat geleceksin ha.
Ben ama titanımı yerleştirdiğim için ona yardım ediyor şu anda. Seninki gibi titan değil, titanın yardımcı.
Hmm, tabii tabii. Titan. Neyse.
Bak orada milleti vuruyor. Aferin benim koçuma benim. Vur benim aslanım benim, yiğidim benim. Apam benim. Vur aslan vur. Vur kırbacı. Kaçmışlar yalnız. <laughs> Evet, evet, en azından evet. Evet.
Valla güzel oyun oldu. Ee, takımdaki arkadaşlarını tebrik ediyorum.
yirmi dokuz milyon vurmuşum. Bu otos, otomatik tabancayı alınca çok fazla e, minyon vuruyorsun. Yani minyon dediğim e, artı şey normal olmayan işte.
Evet. Ta, an. Normal. <laughs> Normal olmuyor. Onlar anormal mi yani demek istiyorsun şimdi?
Normal anormal yani şey işte bot. Heh, mutlu musun?
Bir şey zoom'a koymuş. Neyi zoom koydu?
Zuma?
Ne bileyim.
Zumako.
Galiba bir de klasları kullandıkça yeni şeyler geliyor ha.
Evet evet.
Şey mesela sniper bitti galiba şimdi. Hepsi bitti benim. beş tane şey çat diye bitti.
Hmm.
Ente Ana enteresan işler bunlar.
Hmm.
Şimdi şimdi yine devam edeceğiz arkadaşlar kaldığımız yerden, çok kısa sürecek yoksa.
<laughs> Değil mi? Hadi. kırk saniyemiz varmış. Hmm. kırk saniye boyunca ne yapsak ki?
kırk saniye boyunca. Sen, tabii biz mesela şey yok. e, Mart kedisi. Hoca da yok.
Bak bu sefer bizim takım daha güçlü gibi onlardan sanki. Bakayım yok.
Aman öyle olsun zaten ya. Bırak. Hiç söylenme.
Aha işte altı level geldi. Tam dedim biri çıktı altı. Evet işte.
Onların şeyi mi çıktı ya? on iki mi geldi? on dört. iki tane on dört oldu ya. Bizde ne var? Aa ben de on, on birim.
<laughs> Çok enteresan. <laughs> Bir noob'a göre bayağı iyisin.
<laughs> Sen de on ikisin lan.
Ben on üç sayılırım.
on üç sayılırım.
İlker on üç olurum ben.
E biz de on üç, biz de on iki oluruz. Ne olacak? Yani.
on üç nerede?
Zaten on dörtte bitiyor yani.
on dörtte bitiyor mu acaba? Belki on dörtten on beşe geçmek çok imkansız zor olduğu için daha kimse geçememiştir.
Bitiyor bak.
Ya da beta'da olduğu için sadece on dörde kadar izin veriliyor.
O yok canım.
Bilemeyeceğim. Çünkü Titanlarda falan yeter, yeterli geliştirme yok yani. Onlara biraz daha çeşitlendirilmesi lazım. Yani sadece iki üç tane üç tane silah zaten mantıksız yani. Biraz daha çeşit lazım. Şey lazım böyle bol bol dolu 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 dolu.
Daha şimdi oyun daha beta arkadaşım. Daha bir sürü gelecek. Bu arada
İşte onu gelecek mi onu bilmiyorum da yani gelmesi lazım çünkü böyleyken çok boş geldi bana Titanlar.
ne
Yani oyunun adı Titanfall olunca insan Titan'dan bir şey bekliyor ama Titan biraz boş geldi bana dediğim gibi. Yani şey boş dedim tabii ki çok eğlenceli ama e, şeyi boş.
anladık, boş boş, tamam anladık sen.
Ama bir şey açıklıyoruz da.
Çıktığımdan ne güzel. Keşke dışarıdan gözükse şu. Ayt! Aa burada birisi var önümde. Ulan adam görünmez olmuş ya. Sinir oldum ama ya böyle görünmezler.
O ya abi bu ne ya? Her seferinde çıkıyorlar. Ben sniper olup yatmam, illaki sniper olup yatmam gerekiyor bir yere. Kamp, camper camper yani.
O kampa kampa.
Nerede düşman nerede? Hiç adresi de yok ki. Nasıl?
Kurşun adres sormaz ki.
Koş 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 koş.
Ha, önce abi gördüm.
Gördüm.
Arkandayım şu an.
Ben de bir çatıya çıktım galiba. Şimdi atlıyorum. Şimdi böyle, şimdi şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Hop yukarıdayız. Şurada aşağıda adam var. Ne yapıyorsun sen? Bu bir. Bir daha çatıya çıktım. En çatıdayım. Şurada bir şey yok. Ne yapıyorsun tavşan? Sen de zıplıyorsun, yere düştün hemen. Var mı orada adam? Ulan nerede? Ya tavşan senin oradan kaçtı ha. Önündeki adamı görmüyorsun tavşan.
Şşt.
Bu ne lan? Ta- Titan mı geldi buraya?
Oha, herif tek attı. Ya da doğal çünkü shotgun'a var bir şey.
Makine tüfekte şey Titan'ı öldürdüm ya. Hiç hiç rahat. Titan. Ah benim Titan geldi. V'ye basıp ee... Ah ulan el bombası. <laughs> Kim attı el bombası? Ha, ölen adam attı galiba.
on üç level oldum.
Aferin. Ne geç eline?
on üç level oldum.
Ah, başkası öldürdü beni. Adama bak ya, nasıl öldürüyor. Burada gemi varmış. Şuradan mı gitsek? Çok güzel ya, her yerde gezebilmek. Bu bot galiba ya. Ateş edince ateş ediyor. Ya kaçamadım. Nasıl sniper ateş ediyorsun sen öyle ya? Ne oluyor lan? Oha. Bizim takım uyuyor ya. Vallahi uyuyor. Level on iki olduk.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Tuna gelmeden, e, on dört olacağım. <laughs> Aa, defeat. Lan yine mi?
Evet yine.
Nereden gideceğiz? Çıkış neresi? Şurası. yüz seksen metre var. Yuh. Koş. Robot da gelmiyor. Robotum da yok. Ne güzel.
Hmm. Kaybettik ya yine. Kötü oldu.
Dur dur geliyor. elli altı metre kaldı. Hadi bir yürü. Hızlı biraz. Ula aa, binanın içi, içeri giremedim ya. Of.
Beceriksiz.
Üç kağıtçılar. Bazıları da uçağa binmek yerine orada dolaşıyor. <laughs> Bir kişi. Evet, bu bölümde burada bitti arkadaşlar. sıfır sıfır yazıyor lan, bu ne biçim iş? İyi oynamışım bak, otuz tane. <laughs>